Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. E, oylama yapmıştık. Orada çıkan sonuca göre hayatınıza girecek yeni kişi kim videosunu tekrardan çekiyorum. Videoya geçmeden önce videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Uyumlanıyorsanız da lütfen yorumlarda bunu belirtin. Sevgiyle alın ve kabul edin. Şimdi de hemen birinci desteğiyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar hayatınıza girecek yeni kişiyle nerede karşılaşabilirsiniz diye baktığımda bir arkadaşınız aracılığıyla karşılaşacağınızı görüyorum. Bir arkadaşınızla belki katılacağınız bir davette veya arkadaşınızın bir arkadaşı olabilir bu kişi. E, aradaki bir arkadaş vasıtasıyla tanışacağınızı görüyorum. Bu kişi sizi gördüğünde oldukça beğenecek. Bu kişinin aklına düşeceksiniz, aklını kurcalayacak ve hatta zaten arkadaşınıza da bu durumu bildirecek ve belki de arkadaşınız aracılığıyla da size bir haber gelebilir. İşte şu şu kişi seni beğenmiş gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Şimdi bu kişinin mesleği ya da okuyabileceği bölüme baktığımda arkadaşlar bu kişi parayla ilgili bir meslekle uğraşıyor. Mesela bu ne olabilir? Esnaflık olabilir, muhasebe olabilir, bankacılık olabilir, ticaretle uğraşan bir insan olabilir. Kimileriniz için de borsayla uğraşan bir insan olabilir. Yani yaptığı meslekte sürekli parayla alakalı bir şeyler dönüyor. Bu tip mesleklerde bulunuyor olabilir veya bunlarla ilgili bir bölümde okuyor olabilir şu anda. Arkadaşlar bu kişinin karakter özellikleri çok güçlü bir insan olduğunu görüyorum. Çok güçlü, kendinden emin bir insan. Çok iyi para kazanan da bir insan bu kişi. Eğer şu an okuyorsa da ileride çok iyi para kazanacaktır. E, ama oldukça parayı iyi yönetebilen bir insan. Para kazanmayı çok seven, parayı seven ama para harcamayı da çok seven bir insan. Hatta bazen ölçüsünü de kaçırabilen bir insan bu kişi. Ya parayı seviyor. Paranın gücünü daha çok seviyor aslında. Parayla yapabileceği her şeyi seven bir insan. Aynı zamanda karakter olarak da karakteri çok yerinde oturmuş bir insan. Nerede ne yapacağını bilen bir insan görüyorum. Ortamda herkesin dikkatini çekebilecek biri. Yani bir iş olursa işte bunu kim yapar diye sorduklarında bu kişiyi gösterirler. Bu onun altından kalkar dediğimiz tipte bir insan. Başarılı. Hayatında hep başarılı olmuş. Hayatında çok çalışmış bu arada. Yani başarıyı kazanmak için de çok çalışmış. Hiçbir başarısı tesadüf olarak gözükmüyor. Emek vermiş, kazanmış ve yapmış. Veya şu an okuyorsa da e, belki bir bölüm şu an çok çalışıyordur ve ileride de o başarılarının meyvesini alacaktır. Arkadaşlar baktığımda bu kişinin burcunda yengeç, akrep, balık Bir de Boğa, Başak, Oğlak burçlarının etkisi var. Özellikle Boğa, Başak, Oğlak burçlarının bayağı bir etkisi var. Bu burçlardan birine sahip olabilir bu kişi. Peki bu kişi nasıl fiziksel özelliklere sahip? Kadın izleyicilerim için hayatınıza girecek yeni kişinin, yeni erkeğin fiziksel özelliklerinde orta boylarda bir insan olarak görüyorum. Ama oldukça omuzlu, omuzu geniş, kilosu da yerinde olan bir insan. Sarışın ya da siyah saçlı olabilir. Daha çok siyah saçlı gibi aldım ama bazılarınız için sarışın da gözüküyor veya kumral olabilir. E, orası çok net olmasa da orta boylarda ve kalıplı bir insan olduğunu, e, hatta kaslı da bir insan olduğunu görüyorum. E, erkek izleyicilerim için ise e, orta boylarda bir kadın, kilosu yerinde olan bir kadın. E, sarışın ya da esmer oluşu çok net değil, o yüzden ona bir şey söyleyemeyeceğim. Ama orta boylarda gayet zarif de duran bir insan olarak gözüküyor. Yani bazılarınız için sarışın da olabilir, bazılarınız için e, esmer da bazılarınız için kumral da olabilir. Şimdi arkadaşlar baktığımda bu kişiyle tanışacaksınız, bir ilişki yaşayacaksınız ve sonu nereye gidecek? Evliliğe kadar gidebilecek mi? Arkadaşlar gidecek. Çok güzel bir ilişkinin içinde bulacaksınız kendinizi. Hatta baktığımda size bu kişi zaten bir evlilik teklifiyle de gelecek. Sizinle hayatını birleştirmek isteyecek ve sizin de karar vermeniz gereken bir durum yaşayacaksınız. Bu kişi karşınıza geldiğinde, bu kişiyle tanıştıktan sonra, ilişki yaşadıktan sonraki e, sonbaharınızda bu kişiden size karşı bir evlilik teklifi gelebilir. Veya mesela izleyicimiz erkekse bu kişi size evlilik konusunu açabilir. E, sizinle evlenmek istediğini dile getirebilir. Ve sizin de karar verme süreciniz olabilir. Böyle bir durum yaşanabilir. Ama sonbahar aylarında evlilikle ilgili konuşmalar yapacağınızı görüyorum ve karar verme sürecine gireceğinizi de görüyorum. Belki size evlilik teklifiyle geldiğinde ya da evlilik konusu açtığında siz biraz böyle biraz daha devam etsek gibi e, düşünceye girebilirsiniz ama kararınızı vereceğinizi ve e, bu kişiyle evlilik yoluna gireceğiniz enerjisini de alıyorum. Birinci deste bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Birinci desteği seçen arkadaşlar sevgiyle alın ve kabul edin. Çok güzeldi çünkü. Şimdi ikinci desteğe geçelim. İkinci desteğe hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci desteğe de başlamadan ufak bir hatırlatma yapayım. Videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Uyumlanırsanız da sevgiyle alın ve kabul edin ve bunu da yorumlarda lütfen belirtin. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar e, hayatınıza girecek bu yeni kişiyle nerede karşılaşabilirsiniz diye baktığımda bir kadın arkadaşınız vasıtasıyla bu kişiyle tanışacaksınız. Bir arkadaş ortamında olur. O arkadaşınızla, o kadın arkadaşınızla katılacağınız bir etkinlikte, bir yemekte, bir sosyal etkinlikte olabilir. Ama sizin tanışmanızda bu kadın arkadaş vesile olacak. Aranızı bu kadın arkadaş yapacak. Siz normal böyle tanıştıracak arkadaş olarak sonra birbirinize ne kadar uyduğunuzu, işte hoşlandığınızı görüp siz konuşmaya başlayacaksınız ve ilişkiye doğru gidecek. E ama şimdi baktığımda arkadaşlar bu kişinin mesleğinde ne olabilir diye. Şimdi bu kişi spor, tiyatro, politika ile ilgilenebilir ve bazılarınız için de yine ticaretle ilgilenebilir bu kişi. Ama daha çok burada şey etkisi var yani politika, spor ya da tiyatro. Oldukça yoğun bir işi var. Ee, Oldukça yoğun ve başarılı da bir insan olarak gözüküyor. E, yaptığı işte e, başarılı bir insan ya da şu an bu alanlarla ilgili bölüm okuyordur ve ileride de başarılı olacaktır. Bu kişiyle tanıştığınızda ilişkiniz ilk başta çok güllük gülistanlık gitmeyecek. Çözmeniz gereken bazı problemlerle ilişkinizde karşılaşabilirsiniz. Belki ilişkiniz çok inişli çıkışlı olabilir. Ama e, güzel haber şu ki kavga etseniz bile hemen iki tarafta vazgeçmiyor. O sorunun üstüne gidip o sorunu konuşarak çözme taraftarısınız. Yani tartışmalar yaşanacak ilişkide. Belki ilişkiyi oturtana kadar kıskanmalar, başkalarından kıskanma durumları olabilir veya daha farklı sorunlar olabilir. Sürekli bir tartışma halinde olabilirsiniz. Ama baktığımda arkadaşlar bu sorunları da beraber aşacağınızı görüyorum. Güzel bir şekilde beraber aşacaksınız ve baktığımda arkadaşlar evliliğe kadar zaten gidiyor mu? Evliliğe kadar gidiyor, mutlu bir yuvanız olacağını görüyorum. Bu kişiyle e, evlilik hayali kuracaksınız ve bunu da gerçekleştireceksiniz. Tamamen size uygun bir insan. Hiçbir negatiflik yok. O küçük tartışmaları çözüyorsunuz yüzleşerek, sorunlardan kaçarak değil, yüzleşerek bu tartışmaları çözeceksiniz ve ilişkinizi de çok güzel bir şekilde evlilikle taçlandıracaksınız. E arkadaşlar baktığımda bu kişinin fiziksel özelliklerine, e, kadın izleyicilerim için e, bu hayatınıza girecek yeni erkek siyah saçlı veya kahverengi saçlı bir insan olabilir. E, orta boylarda, kilosu yerinde olan bir insan olarak görüyorum bu kişiyi. Beyaz tenli bir insan olarak gözüküyor. Erkek izleyicilerim için hayatınıza girecek yeni kadın beyaz tenli, orta uzun arasında bir boyda, kısa saçlı olabilir ve siyah kahverengi saçlı bir insan olarak burada gözüküyor. Bu kişinin burcuna baktığımda ateş ve su elementi fazla gözüküyor. Koç, aslan, yay veya yengeç, akrep, balık burçlarından birini taşıyor olabilir bu kişi. E, sonu çok güzel arkadaşlar. Mutlu bir evliliğiniz olacak. Gayet de bu kişiyle mutlu olacaksınız. Bu kişinin karakter özelliklerini de söyleyeyim. E, mücadeleci bir insan, dediğim gibi küçük bir tartışmada sizi hayatta bırakacak bir insan değil. İlişkiye önem veriyor. E, aynı zamanda ilişkide hem size arkadaş hem sevgili olabilecek zaten bir insan. E, sizinle her şeyi paylaşabilecek, onunla her şeyi paylaşabileceğiniz bir insan. Gayet empati gücü yüksek bir insan olduğunu görüyorum. E, onunla her sorunu aşabileceğiniz bir insan olarak gözüküyor. E, bazen bazı şeyleri kafasına çok taksa da o taktığı şeyleri de beraber aşacağınızda, beraber mücadele edeceğinizde ve son olarak tekrardan söylüyorum, mutlu bir evliliğiniz olacağını görüyorum bu kişiyle. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci desteği e, seçen arkadaşlar. İkinci deste de çok güzel geldi. Birinci deste de öyleydi. İkinci de öyle. Umarım beğenmişsinizdir. Uyumlandıysanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.